Hareketimizin ismi Lying Leg Raises. Karın egzersizlerinden bir tanesidir. Alt karın kaslarını çalıştıran kuvvetli hareketlerden bir tanesidir. Önemli olan ayaklarımızı yere indirirken bel omurlarımızı tamamen mette veya havlunun üzerinde veya halının üzerine tamamen baskıda tutabilmektir. İki elim kalçamın altına bir üçgen oluşturacak şekilde popomun altına yerleştiriyorum ki bel omurlarımın daha fazla zarar görmesine izin vermemek için. Omurgam, omuzlarım tamamen mette. Nefes alıyorum ayaklarım aşağıda inerken, nefes veriyorum yukarıya çıkarken. Dizler hafif bükülü, diz eklemine tam ağırlık binmemesi için. Hareketi her yaptığımda tamamen bel omurlarımı bastırıp bacaklarımı yukarıya çekiyorum. Haftanın minimum üç gün yapılması gereken, on beş veya yirmi tekrar yapılması gereken hareketlerden bir tanesidir. Harekete alıştıkça hareketi daha yavaş yaparak hareketin zorluk seviyesini arttırabilirsiniz.